Selamünaleyküm arkadaşlar. Görsel talim dersimize hoş geldiniz. Dersimiz Rabbena Duaları. Allahu Ekber. Metnimizde Allahümme kelimesi yok ama büyüklerimiz bu mukaddes e, duaları Allahümme ilave ederek okumamızı tavsiye etmişlerdi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve gene burada idgamı meagunne var arkadaşlar. Buradaki hasenedeki yankıya dikkat ediyoruz. Haseneten ve fil ahireh. Nefesimiz yetmedi. Burada durduk. Ahireh, reh diye durmayacağız. Buraya dikkat edeceğiz. Ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena Na, na sesiyle girmiyoruz. N sesiyle gireceğiz arkadaşlar. N sesiyle gayn harfinin kalınlığına bir giriş yapacağız. Allahümme Rabbena na Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Yevme yekumul hisab. Hisap normal H gibi, Hisar'ın H'si gibi girmeyeceğiz. Yankısını güzel vereceğiz. Hisab. Yevme yekumul hisab. Vesselam.